Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün yine beşinci sınıf öğrencilerimizle yüzdeler konusunun ikinci bölümünü işleyeceğiz. Biliyorsunuz geçen dersimizde yüzdelerin ne olduğunu, nasıl gösterildiğini, kesir yüzde ondalık nasıl dönüştürülür ve karşılaştırılır konularını işlemiştik. Bugün ise yüzde hesaplayacağız ve yüzde problemlerinden bahsedeceğim. Birlikte bol bol soru çözeceğiz. Onun için kalemle, kağıtla başlayacağız. Bu arada bir önceki dersi detaylı olarak izlemek istersen aşağıya link bıraktım ya da şu an sağ üst köşedeki i butonundan bütün beşinci sınıf konularına ulaşabiliyorsun. Tamam. Derslerimizde kullandığımız alıştırmalar İdol Yayınları'nın Performans kitabından sevgili gençler. Kitabı edinerek beni oradan takip edebilir ya da konuyu benden çalışıp dersi vereceğim ödevleri kendi kitaplarınızdan yapabilirsiniz. Bu arada videoyu beğeni atabilir, konu istekleriniz olursa özellikle yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada eğer sınavlarınızın tarihleri de belliyse onu da bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Hadi hazırsanız başlıyoruz. Şu geçen dersi kısaca bir özet geçmek istiyorum sevgili gençler. Sonra hemen yüzde hesaplamaya geçeceğiz. Çünkü bu kısmı bilmezsen yapamazsın. Detaylı işlemek istersen de videonun linki aşağıdaydı. Şimdi yüzde neydi? Yüzde bu sembolle gösteriliyordu. İki yuvarlak yanına yatay çizgi koyuyorduk. Bir bütünün yüzde bir bütünün yüze göre değerlendirmesi demekti sevgili gençler. Mesela yüz tane kareden oluşan bir e, tablonun yirmi tanesi boyalıysa biz onu şöyle yüzde yirmisi boyalı diye gösteriyorduk. Bu bir değerlendirme kriteri. yüz bizim değerlendirme kriterimizin temeli. İkinci olarak kesri yüzdeye nasıl çevireceğimizi öğrenmiştik. Orada da olay şuydu sevgili gençler. Mesela size yirmi beş bölü yüz dediği zaman paydası yüz olduğu için biz zaten bunu nasıl okuyoruz normalde? yüz içinde yirmi beş, yani yüzde yirmi beş. Böyle de yazabiliyorsunuz. yüzde yirmi beş. Aynı kapıya çıkıyor. Ama her zaman burası yüz olmayabiliyor. Size oranın yüz olmadığı durumlar gösterirse, sorarsa siz burayı mesela beşi nasıl yüz yaparsınız? yirmi ile çarparsınız. altmış bölü yüz olur. Onu da direkt yüzde altmış olarak yazarsınız. Tamam. Eğer kesrin paydası yüz değilse biz yüz yaparak yüzde olarak gösteririz. Üçüncü olarak ondalığı yüzdeye çevirmeyi yapmıştık. Orada da yine mevzu aynı. Mesela sıfır virgül yirmi beş yazarsa, sıfır virgül yirmi beş yazarsa virgülden sonra bir, iki basamak var. Zaten biz bunu nasıl okuyorduk? sıfır tam yüzde yirmi beş. E tamam, yüzde yirmi beş. Mevzu aynı kapıya çıkıyor. Burada dikkat edeceğin, burada dikkat etmen gereken sadece virgülden sonra iki basamak olacak. Peki iki basamak olmazsa ne yapacağız hocam dersen de ne yapacaksın? Virgülden sonra bir sıfır koyarsan sayıyı değiştirmiyorduk zaten. Virgülden sonra konan sıfırlar sayıyı değiştirmiyordu. Ne olacak? sıfır virgül altmışa dönüşecek. O da ne yapacak? yüzde altmış olacak. Bak bu sayımız neydi? sıfır virgül altı idi. Sıfırı sonradan biz ekledik. Geçen dersimiz son bölümde de kesir, ondalık ve yüzdeyi karşılaştım. Hangisi daha büyük? Onu bulmayı öğrenmiştik. Burada dikkat edeceğiniz tek kural şu. Hepsini Aynı türe çevir diyoruz. Nasıl? Mesela bana diyor ki kesir olarak bir bölü iki, yüzde olarak yüzde yirmi beş, ondalık olarak da diyor ki sıfır virgül on iki. Bunlardan hangisi büyüktür diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hepsini mesela yüzdeye çeviriyorsunuz. Cevap hemen otomatik karşınıza çıkıyor. Kısmı hızlı geçtim sevgili gençler. Detaylarını videodan izleyebilirsiniz. Şimdi asıl konumuza geçelim. Evet, yüzde nasıl hesaplanıyor? Temelde olay şu, mesela iki yüzün yüzde onu nedir gibi sorularda yapmanız gereken şeyler. Yüzdeyi hesaplarken soruyu biraz kesir üzerinden çözüyoruz sevgili gençler. Önce bir, bu kesirin en temel mevzusuna geliyoruz. Önce kesirin birim değerini buluyorsun. Bunu yaparken de kesirin paydasına bölüyorsun, payı ile çarpıyorsun. Tamam. Zaten bunu yaptığında cevap çıkıyor. Fakat dikkat etmen gereken bir mevzudan bahsedeceğim. İlk olarak yüzdeyi kesire çeviriyorsun. Yüzde on ne demektir zaten? on bölü yüz. Bunu yaptıktan sonra olay şurada bitiyor. Bak, paydaya böl, pay ile çarp. Aşağıya böleceğiz. Bunu unutma bak, aşağıya böleceğiz. Yukarıyla çarpacağız. Hemen yapalım. iki yüzü ne yapacakmışız? yüze bölecekmişiz. iki yüzü yüze bölersem iki yüzün içinde kaç tane yüz var? iki tane var. Sonra bu çıkan sonucu yukarıyla çarpıyorum. iki kere on cevabı yirmi olarak buluyoruz. Demek ki iki yüzün yüzde onu yirmiymiş. Nasıl yaptık? Bir daha tekrar ediyorum. Önce yüzdeyi kesire çevir. Sonra aşağıya böl, yukarıyla çarp diyoruz. Anladın? Burada dikkat etmen gereken bir mevzudan bahsedeceğim. Her zaman direkt bu iki yüz yüze kolaylıkla bölünmüyor. Onun için biz bu kesiri yazdıktan sonra sadeleştirip öyle işlemimize devam ediyoruz. Hemen buraya bakalım mesela. yüzde seksen diyor değil mi? Önce bunu kesire çevireceğim. Ne yapar? seksen bölü yüz. Şimdi ben elliyi yüze böleceğim ama bölünmüyor değil mi? Onun için burada gördüğünüz seksen bölü yüz kesirini sadeleştireceğiz. Önce şuradan birer sıfır götürüyorum. Kaç elde ettim? sekiz bölü on. Hala sadeleşebilir. Bir de ne yapalım? ikiye bölelim. sekizi ikiye böldüm dört. onu ikiye böldüm beş. dört bölü beşe ulaştık. Tamam, en sade halini bulduk. Artık böl ve çarp yapabiliriz. O zaman elliyi aşağıya böleceğim. Yani elliyi beşe böleceğim. on. Sonra da onu yukarıdaki dört ile çarpacağım. kırk. Anladın mı değil mi? Aşağıyla çarp, yukarıya böl. Anladın değil mi? Aşağıya böl, yukarıyla çarp yapıyorum. Anladım dedin ve geçtik. Şimdi bu soruları sen çözüyorsun. beş saniye bekleyeceğim. Durdur ve çöz bakalım.
Bu beş saniyelik süre sizin çözmeniz için değil sevgili gençler. Videoyu durdurmanız için verdiğim süre. Evet, dokuz bölü yirmi en sade halini bulduk. Artık böl çarp yapacağım. yüzü aşağıya bölecektim. yüzü aşağıdaki yirmiye böldüm. beş. Sonra bu beşi yukarıdaki dokuz ile çarptım. beş kere dokuz. kırk beş cevabına ulaştık. Bak aynı cevap çıktı. E şıkkına bakalım. üç binin yüzde yedisi. Yine kesre çeviriyorum. yedi bölü yüz. Sadeleşir mi? Sadeleşmez. O zaman bu haliyle kullanabilirim. üç bin sayısını aşağı böleceğim. üç bini yüze bölüyorum. Bunu bölersem iki sıfır buradan, iki sıfır buradan gider. otuzu bire bölerseniz otuz. Şimdi çarpma yapacağım. otuzu da yedi ile çarparsanız üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on buluruz. Evet, son sorumuzda iki yüz on çıktı. Evet, cevapları yedi, kırk beş ve iki yüz on bulduysanız tebrikler. Evet sevgili gençler, şimdi sıra sizde. Ekranda gördüğünüz iki soruyu çözmenizi istiyorum. Bunun için beş saniyelik bir durdurma molası veriyorum. Videoyu durdurup cevapları bulun. Sonra birlikte devam edeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Bir kolideki otuz yumurtanın yüzde onu kırılmış. Bize kırılmayanları soruyor. Önce kırılanları buluruz. Sonra hepsinden çıkarırız. Kırılmayanlar kalır. otuzun neyini hesaplayacakmışız? yüzde onunu. yüzde on ne demektir? on bölü yüz demektir. Bunu da sadeleştiririm. sıfır sıfırı götürür. bir bölü on. Artık böl al yapabilirim. otuzu aşağıya böleceğim. otuzu ona böldüm. üç. üçü yukarıdaki bir ile çarpıyorum. Kural aynı. üç kere bir, üç. Bu üç neydi? Kırılan. Bize kırılmayanları soruyordu. Kırılmayanları nasıl bulacağım? Bütünden yani otuzdan bu üçü çıkarırsanız yirmi yedi tane kırılmayan kalmıştır diyoruz. Cevap D şıkkı. İkinci soru. Ayhan seksen kilogramdır. Erdem'in kilosu ise Ayhan'ın kilosunun yüzde altmış beşine eşittir. Buna göre Ayhan ve Erdem'in kiloları farkı kaçtır? Bak, Ayhan'ın kilosunu biliyorum. Ayhan seksen kiloymuş. Şimdi Erdem'in kilosunu da bulacağım. Bize ne diyor? Aradaki farkı soruyor. Sadece seksenin yüzde altmış beşini bulursak cevabı da buluruz. Hemen hesaplayalım. seksenin yüzde altmış beşi. Ne yapıyorduk? altmış beşi çevir. altmış beş bölü yüz. Bu haliyle yapamayacağız. Sadeleştirelim. beşe bölerim on üç. yüzü beşe bölerim yirmi. En sade halini bulduk. Şimdi böl çarp yapacağım. seksen sayısını yirmiye bölüyorum. sekseni yirmiye böldüm. dört. dördü yukarıdaki on üç ile çarpıyorum. dört kere on üç.
elli iki. Evet, neyi bulduk? Erdem de elli iki kiloymuş. Bize aradaki farkı soruyordu. Gerisi çok basit. seksenden elli iki çıkaracağız. sıfırdan iki çıkmaz. Elden aldım. ondan iki çıktı sekiz. Burada yedi kaldı. yediden beş çıktı iki. Cevap yirmi sekiz C şıkkı olacak. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Takıldığınız konular, yapmamı istediğiniz konular ve sınav tarihlerinizi de yoruma yazıyorsunuz. Anlaştık. Hemen ödevinizi de vereyim. İdol Yayınlarından beni takip edenler kitapta kalan bütün alıştırmaları çözüyorlar. Farklı kaynaktan çalışan arkadaşlarımız da bu konuyla ilgili en az bir test çözüyorlar. Derslerimiz devam edecek. Dersleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.